Şeyh Said tartışması var. Birazdan bir konuğum olacak. Bir akademisyen, bir tarihçiye soracağız. Şeyh Said meselesiyle ilgili. Ee, Diyarbakır'da yapılacak bir yeni yola Şeyh Said'in isminin verileceği duyurulduktan sonra işte Fatih Altaylı hakaret ediyor anladığımız kadarıyla e, Şeyh Said'e. Diyarbakır Barosu suç duyurusunda bulunuyor. Sonrasında Baro Başkanı açıklama yapıyor. İyi Partili Ensarioğlu olaya giriyor. Sonra Kürşat Zorlu açıklamadan sonra e, disiplin soruşturması başlatılmış diyor. Dün akşam Candaş Tolga Işık'ın programında e, Özgür Özel'e soruluyor. İşte o farklı açıklamalar yapıyor. Her partiden e, işte DEM Parti'den, İyi Parti'de, C H P, herkes bu işin içine bir şekilde giriyor. Memleket Partisi'ne göre Muharrem İnce'nin bir açıklaması vardı. Muharrem İnce de diyor ki, hemen tam açıklamasını size okuyayım. Şeyh Said haindir. Bu konuda çok netim. Ben Mustafa Kemal'in tarafındayım demiş. Muharrem İnce'nin açıklaması da Şeyh Said'le ilgili bu yönde. Ee, bir saniyenizi alayım arkadaşlar. Bir konu daha olacak. Özellikle bu meselede bir tarihçiye soracağız. Ee, diyeceğiz ki bu Şeyh Said kimdir, bize bir anlatır mısınız diye. İyi Parti'de karmaşa henüz bitmemiş vaziyette. Neden diye soracak olursanız e, hala parti içerisinde e, ittifak yapalım diyenlerle yapmayalım diyenler arasında bir tartışma devam ediyor. E, dün İyi Parti'nin İ B B Grup Başkan Vekili var İbrahim Özkan. C H P ile işbirliğini savunduğu için Akşener'in isteğiyle istifa ettirilmişti. Bugün yine seçim yapmışlar. O seçimde de e, oylamaya katılan sekiz meclis üyesinden yedisinin oyuyla yeniden seçilmiş İbrahim Özkan. İlginç bir şey. İYİ Parti İ B B grubu İmamoğlu karşısında aday adayı olduğunu açıklayan Suat Sarı'yı grup sözcülüğünden almış. Yerine de Bora Kılıç'ı atamış. Ee, özellikle Ankara ve İstanbul için ilginç bir kavga e, hala İYİ Parti'nin içerisinde devam ediyor. E, farklı şeyler var. Bu arada milletvekilleri mecliste mangal yapmışlar. Allah daha çok versin. Böyle koymuşlar ciğerleri, e, bazı milletvekilleri de başlarında ciğerleri çeviriyorlar. Ya okey, bunda bir şey yok ama böyle bir acaba gizli mi yapsalardı diye insan sormadan edemiyor. Çünkü sonuçta milletin e, meclisinde, ülkede ekonomik sıkıntıların olduğu bir dönemde böyle göz göre göre mangalların yapılması insanların biraz tepkisini çekiyor anladığımız kadarıyla.
E, şimdi Mimar Sinan Üniversitesi'nden e, doçent doktor Tuğba Eray Biber bizlerle birlikte. E, Tuğba Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba. Siyasetin yeni bir tartışma konusu var Şeyh Said'le ilgili. Ben aslında hiçbir bu siyasi tartışmanın içerisine girmeden e, sadece e, bir akademisyen olarak sizlere şunu sormak istiyorum. Şeyh Said kimdir? E, o dönemde neler olmuştur ve e, nasıl hayatını kaybetti? E, biraz anlatır mısınız?
Hı hı. Ee, şimdi güncel bir konu Şeyh Said isyanı. Şimdi Şeyh Said'e baktığımız zaman e, Zaza kökenli bir e, Kürt lider olarak karşımıza çıkmakta. Tabii ki burada hangi açıdan okuduğumuz da çok önemli. Yani Kürt soyuna mı bakacağız yoksa Nakşibendi liderliğine mi bakacağız? Çünkü isyanda da bir bağımsız e, Kürt devleti kurma çalışması mı var? Yoksa diğer taraftan hilafetin geri gelmesi, şer'i hukukun geri gelmesini isteyen bir Şeyh Said mi var? Bunu görmemiz lazım. E, tabii ki tarih okumalarında biz tek taraflı yaklaşmıyoruz duruma. E, iç ve dış dinamikleri bir arada e, okumamız gerekiyor. Cumhuriyet'in ilanı ve özellikle hilafetin kaldırılmasıyla birlikte Doğu Anadolu'da bir hareketlilik söz konusu. Tabii e, Şeyh Said'in e, daha önceden bunu planladığı mı yoksa e, o süreçte mi meydana geldi? Çeşitli tartışmalarla hala gündemde. Şimdi günümüzde e, iki türlü yaklaşım var. Bir kısım e, işte kahraman hale getiriyor. E, bir kısım ise devlete isyan etmiş olan bir e, lider pozisyonuna sokuyor. Şimdi biz sürece baktığımız zaman tek başına görmüyoruz. Bir İngiltere faktörü var, bir Musul faktörü var. Çünkü olayın başlangıcı ve bitişiyle birlikte İngilizlerin e, olayın içinde olduğunu görüyoruz. Yani burada bir e, bağımsız Kürdistan kurulması için işte Kürdistan Özgürlük Derneği adını verdiğimiz bir dernek var ki milli mücadele yıllarından beri e, bu dernek varlığını sürdürüyor. Ve Şeyh Said ayaklanmasında e, birçok yardımı olduğu da günümüze kadar e, elimize delillerle gelmekte. Şimdi öncesine baktığımızda Lozan'da çözülemeyen bir sorun var. Biliyorsunuz ki siz de Musul meselesi. E, Musul meselesinde e, işte bir takım farklı görüşler var. Bu görüşlerden e, işte bir tanesi hangisi? Azınlıklar mevzusu. E, işte İngiltere'nin dayatmış olduğu nokta Kürtleri de azınlık statüsüne koyalım. Tabii ki e, Türkiye de bunu kabul etmiyor. Çünkü Kürtler diyor e, yüzyıllardan beri bizimle birlikte ve Müslümanlar iç içeyiz. Ve Musul meselesinde de Kürt nüfusu da kullanıyor ve Müslüman olarak onları da kapsama alıyor. Fakat bu Şeyh Said isyanından sonra özellikle e, İngilizlerin bunu kullandığını ve kendi lehlerine çevirdiğini görüyoruz.
Dolayısıyla Şeyh Said isyanına tek taraflı bakmamak gerekiyor. Ve kitaplara bakacak olursak kitaplarda sizin bakış açınıza göre değişebilir. Ne taraftan bakıyorsunuz? Yani bir e, Nakşibendi lideri olarak mı olaya yaklaşıyorsunuz yoksa bir Kürt olarak mı olaya yaklaşıyorsunuz? Ama tarafsız bir şekilde bakacak olursak Türkiye Cumhuriyeti'nin, yani Cumhuriyet'in ilanı ve bin dokuz yüz yirmi dört yılında hilafetin kaldırılması ile birlikte e, çıkan bir isyan söz konusu. E, bu isyan ilk başta Diyarbakır'da çıkıyor. E, jandarmaya ateş açılmasıyla birlikte ve bu isyan büyüyor. Ve e, binlerce insandan bahsediyoruz. Yani Şeyh Said'in etrafında toplamış olduğu yirmi otuz kişiden bahsetmiyoruz. Farklı cephelerde var. İşte Bingöl, Muş, Diyarbakır'da üç tane farklı cephe açılıyor ve Diyarbakır'ın başında da Şeyh Said bulunuyor. Tabii ki Ankara hükümeti bu noktada meclis e, sert kararlar alması gerekiyor. E, Fethi Bey e, bu kararları almak istemediği için istifa ediyor ve yerine İsmet Paşa görevlendiriliyor. Ve bu dönemden sonra artık e, katı bir uygulamanın bölgede yapıldığını biliyoruz. İstiklal mahkemeleri kuruluyor, yargılamalar oluyor ve bölgeye sert bir şekilde müdahale söz konusu. Sansür zaten var biliyorsunuz. Ve e, İstiklal Mahkemelerinde Şeyh Said yargılanıyor ve idamı hemen gerçekleşiyor. Kendisiyle beraber kırk altı kişi idam ediliyor. Ve bu İstiklal Mahkemeleri e, sadece o yıl içerisinde değil, bin dokuz yüz yirmi yedi yılına kadar devam ediyor ve binlerce kişi bu olaydan dolayı yargılanıyor.
Evet hocam, burada aslında anladığımız kadarıyla iki temel mesele var. Şeyh Said'in hem Kürt kimliği hem de dini bir lider e, olarak gözükmesinden dolayı resmi tarih buna tam olarak e, Şeyh Said'e e, şey mi diyor, isyancı, isyancı mı diyor?
Tabii ki, evet.
İsyancı.
İsyancı, evet, evet. İsyancı olarak yaklaşıyoruz ama siz olaya eğer şöyle yaklaşırsanız dersiniz ki ben e, seküler bir devlet yapısı istemiyorum. Osmanlı Devleti'ndeki gibi şer'i hukuka göre yönetilen bir devlet istiyorum derseniz, evet, e, o zaman kahramanlaştırabilirsiniz. Çünkü Nakşibendi tarikatına baktığımız zaman özellikle Doğu vilayetlerindekiler Osmanlı Devleti'ne bağlılıklarıyla bilinirler. Ve e, bu süre zarfında biliyorsunuz ki Osmanlı Devleti işte ilk başta Lozan'dan önce saltanat kaldırılıyor, sonra hilafet kaldırılıyor. Yeni bir devlet düzeni var ve bu devlet düzenine isyan eden bir e, durumdan bahsediyoruz.
Evet hocam, bir, bir diğer mesele de şu, özellikle biliyorsunuz tarihçilerin genel olarak e, en büyük handikaplarından birisi de şudur. Tarih dönemlerinde kitaplara yazıldığı zamanla mesela bir olayı yüz yıl sonra yeniden konuşmaya başlıyoruz.
Tabii, farklı değerlendirebiliyoruz.
Ee, evet, oradaki e, şey e, ta, kitaplara yazılanlar e, çok net olsa da tartışmaya açılmalı mı, açılmalı mıdır? E, burada tarih bilimi bunu nasıl görüyor? Siz ne düşünüyorsunuz?
Yani tabii ki bu konu açılabilir. Mesela bu dönemle ilgili şunu söyleyebiliriz. E, sansürler uygulandığı için mesela Takrir-i Sükun işte kanunu var biliyorsunuz. Hıyanet Vatani kanununa ek olarak işte dini e, kullanarak e, e, siyasete alet etme gibi Terakkiperver Partisi'nin fırkasının bu isyandan sonra kapatıldığını biliyoruz. Yani bir kısma göre bu isyan işte bahane edilip muhalefet de e, bu süreçte susturulmuştur. E, bu yorumları e, günümüzde biraz daha rahat e, bir şekilde yapabiliyoruz. Belki dediğiniz gibi bundan bir elli yıl sene sonra, e, yüz sene sonra daha farklı bir şekilde yorum getirebiliriz. Fakat günümüzde elimizdeki materyaller bunlardır. Mesela e, şey deniyor, işte Seyit olduğu yönünde iddialar var. Fakat bu net değil. Çünkü kendisi de Seyit unvanını kullanmıyor. Kendi akrabaları, ailesi de kullanmıyor.
Bu Seyit, onu bir açalım isterseniz.
Yani.
Peygamber soyundan gelenlere verilen isim deniyor.
Aha, evet.
Seyit olarak kabul ediliyor onlar.
Hı.
Çoğu dini alim hala birçok noktada e, bu ünvanı kullanıyor. İşte Peygamber Efendimizin otuz altıncı göbekten, otuz yedinci göbekten akrabaları olarak, ona bir parantez olarak belirteyim hocam. Buyurun.
Ee, şimdi bir de şunun önemi var. Ee, Şeyh Said sıradan bir insan değil. Nakşibendi tarikatının lideri dedik. Bölgede söz sahibi bir insan. Yani söz çok fazla geçiyor. Aşiretler arasında dargınlıklar vesaire olduğu zaman gidilen bir isim. Bunun için günümüze kadar yansımaları geliyor ve e, dediğim gibi iki farklı taraf var. Birisi isyancı olarak nitelendiriliyor. Evet, isyancıdır çünkü yeni düzene karşı bir isyan söz konusu. Ama diğer taraf ise kahraman olarak ilan ediyor. Yani baktığınız yere göre değişiyor Kenan Bey.
Evet. Evet. Bu tartışma biraz daha sürüp gidecek gibi duruyor.
Evet.
Ee, özellikle bu tarihteki, geçmişteki e, kimi farklı toplum tarafından, toplumun farklı kesimleri tarafından önemli görülen isimlerle ilgili birçok tartışmalar devam ediyor. İşte hain miydi, değil miydi? İşte e, Kürt toplumu sahip çıkıyor. E, tabii bir tarafta da din meselesi var. Şeyh olarak kendini e, nitelendiriyor, nitelendiriliyor o dönemin kaynaklarına baktığımızda. E,
Dışarıdan da destekler var. Bunu da unutmayalım. Çünkü tesadüf değil. Yani e, isyanın başlamış olduğu süreçte Musul meselesi gündemde. Çünkü Lozan'da çözülemeyen bir Musul meselemiz var. Milletler Cemiyeti'nin görevlendirilmesi ve Musul'a heyetlerin gitmiş olduğu aynı tarihte bu isyan patlak veriyor.
o dönemki kaynaklara göre hocam Şeyh Said'in bir açıklaması ya da herhangi bir şey var mı yanındakilerin ya da yakın zaman o, o...
Musul, Musul meselesiyle alakalı yok. Şeyh Said'in sadece İslam Mahkemesi'ne vermiş olduğu, e, isyanın planlı bir şekilde olmadığı, sadece kendisinin e, tekrar hilafetin, e, şeri, şeriatın gelmesi için e, işte diğer aşiretlerle görüşmeye gideceği vesaire bir anda bir olayın patladığı ve durdurulamayan bir sürecin yaşandığı yönünde ifadesi vardır.
E, onun dışında yani Şeyh Said'in direkt e, İngilizlerle bir bağlantısı vardır dediğimiz sadece bu biraz önce zikrettiğimiz Kürdistan Özgürlük Derneği adı altında bir dernek var. E, bunlar Bağdat'taki e, İngilizlerin yüksek komiserleriyle irtibat içerisinde. E, İstanbul'daki görüşmeleri falan biliniyor. Fakat e, dediğim gibi bu Şeyh Said isyanı sadece bu Kürdistan, bağımsız Kürdistan olayına bağlamak da yanlış olur. Birçok yönü var.
Evet. Yani anladığımız kadarıyla peki idam kararı tam olarak ayrılıkçı süreçten dolayı mı yoksa bu mahkeme e, tutanaklarına geçen hilafet isteğinden dolayı mı kaynaklanıyor?
İsyandan kaynaklı. Yani İstiklal Mahkemelerinde alınan bir isyan var. Yani e, düzene karşı bir isyansa İstiklal Mahkemelerini biliyorsunuz Kenan Bey. E, direkt masalar açılıyor meydanda. Herkesin göreceği şekilde bir yargılama süreci var. E, ki ertesi gün hemen infazı gerçekleşiyor. Burada isyandan kaynaklı.
Evet. E, ya aslında o bu Musul meselesi olmasa da bu hilafet sürecinden de ceza alır mıydı sizce? Ne düşünüyorsunuz?
Yani o isyanın aslında e, şeyine bağlı, büyüklüğüne bağlı diye düşünüyorum ki Musul meselesi, hayır şöyle, Türkiye'nin aleyhine gelişen bir durum bu Şeyh Said isyanı. Zaten İngiltere destekli dediğimiz de bu. Yani e, Musul meselesinde herhangi bir şey olduğunda Türkiye belki müdahale edecekti. Fakat böyle bir isyan çıkınca binlerce kişiden bahsediyoruz, cephelerden bahsediyoruz. Bingöl, Muş, işte Diyarbakır diyoruz. E, bunlar daha çok artarak e, genişleyen bir kitle. Çünkü Şeyh Said'e bir bağlılık var biliyorsunuz Doğu Anadolu'da. E, şimdi e, seferberlik ilan ediliyor. Bölgede sıkı yönetim ilan ediliyor. Şimdi böyle bir durum varken Musul'a müdahale yani söz konusu olamıyor. Ve İngilizler de haklı olduklarını, işte Kürtlerle aslında barış içerisinde yaşamadıklarını ve kanıtının da Şeyh Said isyanı olduğunu vurguluyorlar. Ve sonrasındaki süreçte zaten Musul e, olayı bizim aleyhimize sonuçlanıyor. Irak'a bağlanıyor. E, Türkiye de buna ses çıkaramıyor. Çünkü gücünü zaten buradaki isyanı bastırmakla geçiriyor.
Evet, çok tartışılacak bir konu. Ee, özellikle siyasette gündeminde olduğu için biz hiç siyasete girmeden sadece tarih bu meseleye nasıl bakıyor diye sizi davet ettim.
Evet.
Ee, Doçent Doktor Tuğba Eray Biber, Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Tarih Bölümünden çok çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun yayına katıldığınız için.